Kanka geleceksin mi mangala?
Kimle?
Kimle mi? İşte sen, ben, Doruk, Emir, Umut.
İlayda da burada.
Omzum acıyor.
Geleceksin mi? Geleceksin mi?
Omzum acıyor.
Omzunun acımasıyla yemek yiyemeyecek misin? Yani kanadı ağzına götüremeyeceğim.
İlayda gelecek desene abi.
Biz besleriz seni.
İlayda'nın burada olduğunu söylesene.
İlayda da buradayım İstanbul'da.
Ya koy götüne İlayda kim o? İlayda kim lan?
C S İlayda.
Anasını sikeyim siktir et ya.
Niye ağzını sikiyorsun oğlum kızın? Gelsene gel götünü sik.
Ne sikeceğim lan sikeceğim ama.
Geleceksin mi gelmeyeceksin mi?
Nereye gidecek?
Benim kim? Ya uyuyacağım dur ya.
Aya geleceksin mi sen?
Saat daha. Ne bileyim ama uyanayım dur ya.
Uya-
Hadi hadi gel.
Sabah, sabahın beşine arıyor amına koyayım. Dilimi sikti.
uyan.
Mustafa gibi konuşmaya başladı lan.
Uyandıralım mı desene. Uyandıralım mı de sekizde.
Uyandıralım mı seni saat sekizde mangala giderken?
Yarın yarım saat sonra uyandır amına.
Ne?
Salak sabah oldu zaten.
Yarım saat sonra uyandır.
Tamam on dakika sonra uyandıracağız seni.
Yarım saat sonra.
Tamam yirmi dakika sonra.
O, yarım saat sonra da söverim yoksa altı buçuktan önce uyandırırsan.
Doğukan, Doğukan, Doğukan.
Konuş konuş.
Mangala gideceğiz geleceğim mi de. Mangala gideceğiz geleceğim mi de.
Mangala gideceğiz, gelecek mi?
Yarrak var yiyeceğim mi?
Kanat var yiyeceğim mi?
Kim kim diye sorması lazım.
Ya salyalarım akıyor dur amına koyayım. Uyanamam. Sikeyim.
Kanka gel işte be.
Ya bekle ama altı buçukta ara beni ya siktir git.
Niye ağlıyorsun?
Yeter.
Yeter.
Hadi hadi uyandın uyandın. Erkut'u da al gelirken.
Ah. Altı buçukta uyandır.
Hani yarım saat sonraydı?
Ya saat kaç ki?
altıya yirmi var.
O zaman altı buçukta uyandır yani.
Kanka işte yediye yirmi var. Yanlış söyledim. Yani altı buçuğu on dakika geçiyor saat.
Kitabını sikeyim ya. Bir dakika bakayım. Gözüm görmüyor nasıl sikeyim? Çok ışık var.
Lan sıfır altı kırk iki şu anda saat.
Ya ananı sikeyim niye ya?
Ne niye?
Saat niye altı?
Bir şey diyeceğim, saat, saat altıyı kırk iki geçiyor şu anda. kırk üç oldu. Gelecek misin?
Beşi salak.
Ya uyuyacağım okula da gitmem sikeyim.
Gitmiyorsun değil mi okula?
Uyuyacağım lan.
Okula da gitmiyorsun, mangala da gelmiyorsun. Uyuyacaksın öyle mi?
Aha.
Oğlum okul, okulu siktir et, uykuyu da siktir et. Oğlum namaz uykudan, şey mangal uykudan hayırlıdır.
Kışın amına koyayım Şubat'ında iki bin on üçte sabahın sekizinde ne mangal amına koyayım. Dilim sikti ya.
Namaz değil, mangala gideceğiz dedik.
Geleceğim mi desene bir daha. Mangala geleceğim mi desene.
Hani aynı şey.
Mangala gelecek mi?
Geleceğim de.
Nereye?
Mangala.
Nerede?
Küçükçekmece'de. Küçükçekmece'de mangala gideceğiz, geleceğim mi?
Kim kim, kim gideceğiz biliyor musun de?
Çekmecede mangal mı yapılır amına koyayım ya?
Susun da anlayayım.
Kimler var desene bir.
Geleceğim mi oğlum ya?
Çekmecede mangal mı yapılır amına koyayım?
Lan ne olacak lan çekmecede mis gibi, oh deniz havası. İlayda da gelecekmiş.
Denize amına koyayım.
İlayda da gelecek, gelecek mi?
Sikerim okul am kaynıyor. Bana ne yaydadan amına koyayım?
Yani iki anı için kanadı sucuğu feda mı ediyorsun?
Okul am kaynıyor. Am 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 am.
Kanat sucuk yemem mi diyorsun? Ne?
Okuldayım amına koyayım. Okuldayım.
O kulağım kaynıyor diyor.
Okul am kaynıyor da okulda böyle sucuk var mı?
Var.
Ne gelmiyorsun yani, okula gideceksin öyle mi?
Ha okuyorum ben.
Uyuyacağım diyordu az önce.
İyi sen bilirsin kanka, zorlamıyoruz seni, sen bilirsin, İstersen gel.
Sor mangala geleceğim mi de. Mangala geleceğim mi de.
Zorlanma epey on dakikadır burada iflahımı sik.
Yok lan başka bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz mangala gideceğiz, gelecek misin sen mangala?
Geleceğim.
Tamam. Hadi on dakikaya hazır ol, alalım seni kapıdan.
Hayır.
Lan hadi.
Sekizde sekizde oğlum abartma.
Aynen abartma amına koyayım ya.
İyi kanka sen bilirsin, biz cidden mangala gideceğiz. Gelirsen mesaj atarsın, tamam hadi öptüm.
Hadi bay bay.
Ama mangala gelecek mi peki?
Uyandır uyandır gerizekalı. Uyandır onu.
Uyandırma beni hadi.
Tamam.
Berkay, Berkay, Berkay.
Kapattım.